O loot atıyordu orada ya. Ya.
Uçacağım üstüne.
Hı hı.
Tam loot'un arkasında.
Lazım ya. yüz milyarlık cihaz mı olmaz?
Değil mi? <laughs>
Ya öyle öyle bitecek ya.
Kanka hemen yanında Thompson var.
Karşıda adam var. Vurun onu. Ya burada yatay adam var.
Marked a location.
Çok iyi. Altta da var adam. Şurada.
Marked a location.
Silah ama M dört buldum.
Ne de var. Mustafa chat delikten gelecek. Yok mu bana bir şey?
Çatta değil, en alt katta var birileri.
En alt katta ya. Balkon gibi bir yer var ya kenarda.
Şuradan girelim mi abi?
Canım yok benim.
Ziya abiyle biz çıkalım bunu olmazsa.
Çıkalım.
Ben vurdum onu.
Oğlum ya böyle bir şey yok ama ya.
Biraz.
Adam takıla takıla geliyor.
Kanka o korkusundan. <laughs> Şeyden değil. F P S'ten değil.
Marked a location.
Oyundan değil ha.
Ha o oyunu, o korkusundan kanka.
Ne bileyim. Ya saçma sapan iş var.
Yok yok, ona emin ol, o korkusundan kanka.
İşte öyle olsa sevineceğim.
D B S'de bitirdi orayı. beş katının içi dolu. İçi dolu. beş katının önünde birini düşürdüm.
Çekti biri sanki. Yani.
Ha bunlar atlayacak bize herhalde.
Ya bomba attılar sana.
Bomba geldi.
Kaldır Sinan'ım, kaldır kaldır.
Gel Ziya ben seni burada kaldırayım.
Kaldır, gelemezler, kaldır.
Kaldırıyorum abi. Kaldırıyorum. Ziya biraz soluma gelsene.
Aldım onu.
Kitin yoksa atarım. Eline sağlık abi.
Direkt bitti. Solunuz bitti.
Var. Vakit.
Şu beş katlının önü var da onu görmüyorum.
beş katlı var abi.
Smoke'un içindedir şu anda ya.
Şu benzinlikte de bir smoke var.
Watch out!
beş katlının önünü düşürdüm. Basalım orayı. Mavinin o
Oynuyorum abi.
Şeyde kanka L'de.
aradalar.
L'de L'de L'de.
L'de de var.
L'yi bırak sen.
Biz oynadık Ziya abi. Bu mavi de herhalde abi.
Marked a location.
Watch out!
Eline sağlık Mustafa abi. Ne döndün be.
Aldım aldım buraya aldım. Ziya bizi korusana.
L dolu ona göre. İsim yok.
Oğlum sen buraya aldık aldık aldık.
Nereye gelebilir abi. Ne döndün ona Mustafa abi böyle ya.
Hepsini hepsini iyi döndük ya.
<laughs>
Yani bizim işimiz o kardeşim. Biz oyuncuyuz. Biz yalaka değiliz. Biz oyunculuğumuzla beraber oynayacağız, göstereceğiz.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ya.
Evet. Şu sesler bir tık yankı yapıyor. Bir mikrofonları kapatar. Bizim şovumuz oyunculuğumuz kardeşim.
Düzeldi mi abi?
üç x var.
üç x mi attın? Geliyor mu abi?
Alan veririm sana.
Tamam.
L'de iki kişi gördüydüm ha.
Tamam abi. Ben Mustafa abiyle arkasından gidiyorum. Mustafa abi otuz metre var arkamızda.
Tepeye mi çıktı o adamlar?
Ulan üçü alırım. Bir en sağda
Tepede bir kulübe var ya, olabilir. Olabilir.
Kanka şurada baydım.
Çiksi salsana sen onu.
Marked a location.
Orada baydım. Altımda da var adam.
Çiksi saldın mı?
Kanka bunlar bana geldi.
üç x Ziya abi abi almadı.
Ziya abini oynasana.
Ziya abiye dönelim mi?
Ziya abini oyna.
Bu var bende.
Döndüm. Şu var. Çıktılar mı abi sana? Abi sana?
Yok ses yok şu an. Altımda mı? Bir duyarım.
Ben gelsem beni vururlar.
Burayı aldım.
Hiç bilmiyorum neredelerdi. Bak dışarıda şu an. Bot mudur bilmiyorum ama.
Bot gibi abi bu.
Bot muydu?
Bottu bottu.
Burayı aldım ben.
Kanka ha burada da loot var ha.
Marked a location.
Onu da bakabilirsin.
Eline sağlık.
Şey, atayım mı sana? İşte.
Ne? Lootum var.
üç x lazım mı?
Yok yok dört buldum. Lootum var ya. Fişek falan da var. Bayağı lootum var yani.
Sinan atayım mı? Ata alacağım mı?
Alacağım alacağım üç x alacağım abi.
Tamam.
Şu lootlara bakayım. Bakayım.
Bana şey lazım.
Geber lan.
Şey lazım. Sen o mikrofonu bir daha kapat aç yapabilecek misin? Beş katlı dolu. Şurada gerçek adam.
Watch out!
Bunlar gene mi doldurmuşlar orayı?
Çatısında da sanki biri var ha.
Ben koşacağım da.
Sen ha buraya attım. Ya buraya attım.
I got supplies.
O çekim siz çekin.
Ben koşuyorum abi, Ziya abi beni bir koru. Koru.
Şu, şu temiz mi buraya?
Yok yok yok, ben attım fişeği.
Yok yok adam vardı. Adam vardı.
Basarız mı ne bak?
Adam önümde. Bizim öldürdüğümüz kurtlar var ya orada.
dokuz metre.
Tek değil.
Üstümüzde mi acaba abi?
Ha,
Acaba
Üstümüzde mi acaba
üstümüzde
abi ses
vermiyor?
üstümüzde.
vermiyor.
Şu mikrofonları kapat aç yapsanız çok yankı var şu anda. Aşırı yankı var.
Yap, yaptım yaptım.
Birinci katı arıyorum.
Mesela
Geçti içeri.
Diyorum da var diye.
burada ne yapayım?
Direkt bitti değil mi?
Tek Mustafa abinin peşinden gideceğim abi. Aa, arabayı gördüm bak Ziya abi.
Göremedim.
Sağımızdan gitti Mustafa abinin istikamete doğru.
Ha önünde mi?
Tam önünde. Tam önünde.
Tamam. Açımda değil.
Oy.
Oy baba rahmet.
İyi. Tabutçuyu ismine yakışır şekilde gönderdin abi.
Baba rahmet.
Aynen.
<laughs>
Tabutladım onu.
Bakalım drop'a doğru.
Drop'a gidiyor Mustafa abi.
Geliyorum geliyorum.
Ha, bu compound'un içindeyse sıkıntı.
Yavaşlamasını bekliyordum drive'a yatmak için. M K var ya. Boş.
Aa geldi geldi.
Ha geldiler.
Ay A V M'deymişim ya. İndim.
Allah.
Vursam efsane vuruştu da. <laughs> Evinde olduğumu bilmiyordum.
Allah ben görevdir diye kamuflaj mamuflaj her şeyi alıyorum.
<laughs> Siyah, siyah.
Şırıngaya da basayım ayıp olmaz.
Bas bas.
Abi, abi Medin varsa Med de görevde.
Metin varsa Met de görevde.
Değil mi? Ya abi ben hiçbirini yapmadım.
Hı hı. Hı hı.
Let's go, let's go, let's go.
Eli danalar gibi dolaş. Şu red zone'dan bir geçelim ya.
Abi geçmeyelim bak.
Abi geçmeyelim. Kötü anılarımız var.
Kötü anılarımız var.
Üç olmaz.
Safe nere? Abi kaç kilom var?
on üç.
Oo,
Ama kilo önemli değil. Maç güzeldi. P K'da fight'ı güzeldi ya.
ha.
Solumuz dolu.
yedi. Şeyin duvarında.
Abi arka var, arka var, arka var Mustafa abi. Arka düştü bir tane.
Arka düştü bir tane.
Bir tane daha baydım orada.
Çok iyi abi.
Oyna oraya.
Bir daha baydım
Bastık orayı, bastık orayı.
Tamam.
Bastık orayı.
Gel Ziya abi, gel Ziya abi.
Bas, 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 bas. Dur burada. Ne oluyor anasını? Havaya havaya uçarım. Bir şeyler işte.
Yine arka sıkıyor.
Nereden sıkayım ha?
Abi senin o saldığın var ya, duvar dibinde dediğin o.
Aldım var ya. Var dibinde dediğin o.
Aynen.
Nereden sıkayım onu göremedim.
Sağda bir yerde.
Abi çok detay var göremiyorum. <clears throat> Bunlardan mermi çekebilir miyim?
Arıyoruz. Şurada bir yerde ama.
Abi sen. Ha şurada, şurada, şurada Mustafa abi.
Ha şurada, şurada Mustafa abi.
Bunun solundan pikliyor.
Bunun solundan pikliyor.
Ben göstereceğim şimdi, sen al abi.
Ben göstereceğim şimdi, sen al abi.
Çok güzel.
Oy.
Çok güzel.
Oy.
Mustafa abi killeyim ben.
Tabii. Dilleyim ben.
Lastik yok ama geçeriz buradan.
Dur abi şurada.
Bas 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 bas.
Devam abi. Oy karşı geldi.
Sanki önümüzde. Abi
Aldım aldım önümü aldım.
benim önümde.
Bizim önümüz, bizim önümüz.
Baygın.
Bir düşük.
Tamam.
Kanki seninkiler nerede?
Sağ olabilir mi Ziya abi?
Göremiyorum.
Ya bunun devamı olabilir.
Gel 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 gel. Araba şey bagi gel.
Aynen bak geldi abi.
Kanki bize yok. Bir tarafa oynayalım bu.
Aynen aynen.
Şurada
Mustafa
Watch out!
adam.
abi orayı temizleyelim gidelim.
Bizim bu tarafta da biri var. Haberin olsun. Bizim lastik de patlak.
Dur abi.
Şimdi beraber oynayalım, acele etme. Nerede adam? Bir daha de.
Geldi herhalde. Şurada gördüm.
Marked a location.
Temiz abi. Temiz.
Temiz. Ha, öteki de burada
Lan oğlum bekle ya.
Watch out!
baygınmış.
Şurada şöyle atlayacaktım. Şöyle vuracaktım onu. Fantezi yapacaktım.
Şu arkayı dönüp vuralım mı Mustafa abi?
Bizim geldiğimiz yerde de adam var. Ha.
Vuralım. Buggy'yi nereye park ettim gördünüz mü? Ama kafa atacağım. Sağa bak. Sağa bak.
Abi nerede abi?
Nerede adam?
Abi?
Lan buggy buggy bak. Nereye park ettim adamı kafa.
He, ben de sağ var sağ var deyince. Bu ne abi?
Watch out!
<laughs> Abi.
Ben niye göremiyorum ben?
Bak bir işaret kaldırın
Ha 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 çatıya
Watch out!
abi çatıda çatıda.
çıktı. Ha önümüzde bir yerde bu adam.
Aynen aynen. Şuraya kadar
Watch out!
Ha yatay orada kanka, yatay yatay.
gelmiştir bence. Mustafa abi A V M'ledin onu.
O iyi ne güzel yatay kanka. Oğlum, oğlum ne oluyor lan?
Bak tam burada Mustafa abi.
Watch out!
Ee, bu arabayla uçayım ona da A V M deneyeyim onu havada.
Koşuyorum ben ona açık.
Geç yanından kanka. Hızlıca.
O loot atıyordu orada ya. Ya.
Uçacağım üstüne.
Hı hı.
Tam loot'un arkasında. Burada mı Mustafa abi? Oy.
Aga be, yaptık bunu.
Oy.
Artık ölüm ölmememiz lazım diyeceğim de zaten adam.
Bu ne abi?
Oğlum ne yaptın lan?
Uy, o neydi be?
Oğlum. Gel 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 Mustafa.
O nasıl bir vuruştu?
Gel az bak bana bir.
Heh.
Gel kanka bir duasını edelim.
Söyle kardeşim. Gel haydi.
Gel.
Haydi duasını
Duasını
Ziya hocamın
edelim.
edelim ya.
dönüşü.
Haydi duasını edelim.
Gel.
Gel.
Bu senin yerin ben ballarını. Sen ne güzel oldun orada.
Esselatu vesselam.
Abi böyle bir vuruş yok yani. Dünya tarihinin Global International.
Yoktu vallahi abi bak. Belki en iyi izleme açısı benimdi. Şurada böyle her şey canlı şahit.
Ha, başlık belli ama biliyor musun? Ekolu maç.
Kanka Eko Sinan kapatınca oluyor mu Eko mesela?
Sinan kapat bakalım.
Kapatayım abi.
Şu an kapalı mı Sinan'ın?
Konuş. Oluyor mu Eko? Alo alo ses ses.
Yok. Fazla yok.
Kapalı, kapalı abi şu anda.
Ziya sen git kanka, ben arabayla beraber zıplayıp vurayım bir. Nerede Ziya? Sinan atla arabaya. Bir şey olursa siz vurursunuz sonradan.
Maçı satma bak. Bak.
Kanka bu maç satış.
Aa burada yatay kanka.
Watch out!
Dur o zaman, dur o zaman. Benzin bitti. Oo. Olmadı.
Araba getireyim ben size ya.
Oo.
G G. Ay YouTube. Başlıktan da anlayacağınız gibi
Global International.
We're the best.
ekolu bir maçta
Global International.
havada havada bildiğiniz havada uçarken adama H S A V M vurduğumuz bir maçta on sekiz kill, toplam takımla beraber yetmiş dört kill aldığımız Pekado temizlediğimiz sizlerle beraber, umarım seversiniz, umarım beğenirsiniz, umarım hoşunuza gider.